Matt karısının onu aldattığından şüpheleniyordu. Bunu anlamak için Lisa'nın ayak tabanlarını gizlice siyah boyayla kapladı. Ardından yatağa dönüp uyuyor numarası yaptı. Çok geçmeden Lisa'nın telefonu titreşti. Gelen mesajlardaki belirsiz ifadeler onu heyecanlandırmıştı. Kocasının uyuduğundan emin olduğunda yataktan sessizce kalktı. Üzerine ince bir sabahlık geçirerek kapıya yöneldi. Yerde siyah izler belirdi ama Lisa heyecandan bunu fark etmedi. Lisa çıkar çıkmaz uyur taklidi yapan Matt hızla yataktan kalkıp izleri takip etmeye başladı. Bu esnada Lisa apartmanın bodrum katındaki otoparka indi. Mike arabasının yanında onu bekliyordu. Ayak izlerini takip eden Matt de peşlerindeydi. Kapının ardından duymayı hiç istemediği seslere tanık oldu. O an yaşadığı panikle yerdeki cam şişeyi kazara devirdi. Şişenin kırılma sesi uygunsuz yakalanan onları ürküttü. Matt kısa bir tereddüt sonrası kapıyı hızla açtı. Lisa anında gözlerini kapatıp uyur gezer rolü yaptı. Matt dikkatlice etrafa baktı ama şüpheli bir şey göremedi. Tekrar karısına seslenince Lisa gözlerini aniden açarak onu şaşırttı. Lisa şaşkınlıkla etrafına bakındı. Zemindeki ayak izlerini fark etti. Ayaklarının altındaki siyah boyayı görünce durumu kavradı. Matt hızlıca açıklama yaptı. Yere boya döktüğünü ve kutuyu kaldırmayı unuttuğunu söyledi. Lisa bunu sorgulamadan kabul etmiş gibi davrandı ve olayı daha fazla uzatmadı. Ertesi akşam Lisa'nın telefonu yine aynı saatte titreşti. Lisa ayak tabanlarının temiz olduğunu görünce rahatladı ve bu kez gönül rahatlığıyla Mike'la buluşmaya gitti. Birbirlerine tutkuyla sarılmış, Matt'in tüm servetini nasıl ele geçireceklerini konuşurken Matt ansızın arkalarında belirdi. Lisa şaşkına dönmüş, eşinin onları nasıl bulduğunu anlayamamıştı. O anda Matt elindeki ultraviyole lambayı zemine tuttu. Görünmez sandıkları ayak izleri birden ortaya çıktı. Lisa hala kendini aklamaya çabalasa da Matt öfkeden deliye dönmüş şekilde ikisini de evden kovdu.